Yapay zeka herhalde insan olmayan ya da canlı olmayan birileri tarafından ya da bir şeyler tarafından zekanın kullanılması diyebiliriz. Bunlar bilgisayar olabilir ya da bilgisayar benzeri şeyler. E, yapay olmayan zekada, yani gerçek <laughs> zekada işte canlıların sahip olduğu zekalar en iyi, e, en iyileri insanda olduğunu düşünüyoruz ama pek çok canlının zekaya sahip olduğunu da biliyoruz. Ben bilgisayar bilişim fakültelerinden e, katkı sunduğum için eğitim tarafına bakmalıyım tabii. Daha önce bilgisayar mühendisliği programları içinde gördüğümüz yapay zekayı artık kendi özel programları olarak da buluyoruz. İTÜ'de örneğin yapay zeka ve veri mühendisliği programını sunduk iki bin yirmide e, ve ciddi bir e, gelişme olduğunu düşünüyorum. Ayrıca öğrencilerin de ciddi bir desteğini görüyoruz. İTÜ'de en yüksek puanla öğrenci kabul eden ikinci bölüm olduk. Bu anlamda çalışmalara, eğitim çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Sektörün aslında her alanı için değişik şeyler söyleyebiliriz. Yani zekanın kötüye kullanımı her yerde söz konusu olabilir. Bu haberleşmede de ya da eğitimin verilmesinde de ya da bilgisayarla görüde de, güvenlikte de her yerde kötü kullanılabilir ve biz bunun için her eğitim verdiğimiz programda aslında o alanla ilgili etik konusuna da değiniyoruz. Ve öğrencilerin her alana ait etik ve yapay zekanın kötü kullanımına e, örneklerle karşılaşmasını sağlıyoruz. Mesela e, haberleşmede çok çok basit bir şey. Yani yapay zekanın kötü kullanımı, verinin fazla gönderilmesi, gereksiz verinin hatlarda fazla gönderilmesi ve sizin normal veriyi iletememeniz. Bunu e, çok basit bir e, yapay zeka algoritması bu saldırıyı yapabilir ve kullanımı haberleşmede ciddi olarak bloke edebilir. Tabii bunlar yapılırken e, bunlara karşı e, hareketler de yapılıyor, bunlara karşı önlemler de alınıyor. Ama her yerde yapay zekanın kötü kullanımına ait örnekler görüyoruz. Bu konularda çalışmalar gün geçtikçe önem kazanıyor.
Kaliteli öğretim üyesi sayısını arttırmak. Yani üniversitelerde çok önemli. E, bunu ilkokullara, liselere indirmeye çalışıyorlar. Ama ben eğitimde her sınıfın, her e, seviyenin öneminin ayrı olduğunu düşünüyorum. İlkokulun, ortaokulun, lisenin yapması gereken şeyler var. Onları öncelikle yapmalıyız. İyi matematik, iyi fizik, iyi kimya öğretmeliyiz. Ama üniversite seviyesine gelince gerçekten bunun yeri e, üniversitedir diye düşünüyorum. O da ancak kaliteli öğretim üyelerinin sayısını arttırarak olabilir. Bunun, e, bunu sorduğunuz için de ayrıca teşekkür ederim. <laughs>